Tamam. Tamam, biliyorum biliyorum.
Bir şöyle fotoğraf çeksinler, bir dakika. Fotoğraf alalım. Evet orada abi. Abi girme.
Dur.
Abi buradayız.
Abi girme abi.
Abi.
Abi. Abi ne yaptın? Abi oraya girersen bütün işimiz
Abi aşağı
Şimdi buradayız.
Fotoğraflar bittiyse. Biraz burada ondan sonra. Girmeyin abi içeri. Girmeyin. Buradayız.
Ebru Hanım bu taraftayız.
Tamam mı Cengiz Han?
Evet buyurun ortaya alabiliriz.
Kim yapacak abi? İyi akşamlar Ebru Hanım, nasılsınız?
Teşekkürler, siz nasılsınız?
Teşekkürler, bizler deyiz. Cem Karaca'nın Hayatı adlı filmdeyiz. Neler söylemek istersiniz?
Çok heyecanlıyım. Hem hazırlık sürecine hem de İsmail'den dolayı onun heyecanına da ortak olduğum için bu akşam da paylaşmaya geldim. Çok büyük beklentim var ama karşılayacağını da düşünüyorum aynı zamanda. Heyecanla bekliyorum.
Siz nasılsınız efendim? Neler yapıyorsunuz? Dijitalde Çağatay Bey'le bir projeniz vardı. Nasıl gidiyor?
Onu geçen sene yaptık, Çağatay'la projemizi. O bitti. Onun şimdi yayınını bekliyoruz. Onun dışında yeni bir dijital dizi için dönmüştüm Türkiye'ye. Onu bitirdik çekimlerini. Şimdi tekrar geri döneceğim Amerika'ya. Ekstra olarak şu an güzel gidiyor her şey diyebilirim.
Zor olmuyor mu böyle Amerika'ya geleyim, hani gel git?
Zor oluyor tabii ki. Yani olmuyor desem yalan olur ama kendi dengesizlik içinde bir denge yaratıldı gibi bir şey oldu. Bir yandan da güzel oluyor.
Nasıl geçiyor orada eşinizle zaman?
<laughs> Ne yapalım böyle ben oynamışım gibi mi konuşalım bütün <laughs> basında? Yani güzel geçiyor. Birazcık zorlu oldu tabii daha taşınma süreci falan olduğu için. Bu sene biraz daha farklıydı yeni takas olduğu için. Ama onun dışında güzel adapte olmaya çalışıyorum. Farklı ve yeni bir ülkeye alışmaya çalışıyorum.
Devamlı oraya komple taşınacaksınız yoksa eşinizden dolayı mı hani orada olacaksınız devamlı?
İşlerimle gidip geliyorum. Yani tabii ki Cedi'nin işi orada olduğu için o şekilde gidip gelmelerim olacak ama işimi bırakmam gibi bir şey söz konusu olmadığı için böyle gidip gelmelerimiz devam edecek.
Çok güzel bir soru var. Birinin hayatını canlandırmak isteseniz kimin hayatını canlandırırsınız?
Emine Adalet Pi'yi canlandırmak isterdim. Tamam. Çok teşekkür ederim. Kolay gelsin.
Görüntü alabilir miyiz?
Gitmeden Ebru Hanım soralım, bizim de merakımız giderilsin. Geçtiğimiz günlerde bir haber çıktı hamilelikle ilgili.
Sence öyle mi duruyor? <laughs> Bilmiyorum.
Ama bilmiyorum, yeni haber olduğu için belki belli olmamıştır.
Yok hayır. Her seferinde öyle şeyler çıkıyor ama yok. Gerçek olursa zaten bunu paylaşırız yani.
Dün de tatildeydiniz, Sinem Hanım işte Burçin'e falan güzel bir tatil yaptınız, nasıl geçti? Kısa bir süreli.
Güzel bir hafta sonu geçirdik. Bu kadar yeterli.
Ege'deydik galiba. Ege Nasıl geçti tatil?
Çok güzel geçti. Zaten çok kısa bir hafta sonu değerlendirmiş olduk öyle dostlarımızla, arkadaşlarımızla. Keyifli geçti, güzel geçti. Daha da sorma artık. <laughs>
Bu üçlüyle aranız nasıl? Nasıl?
Yani sence?
Yan yana gelince neler oluyor bu üçlüyle?
<laughs> Ama onları artık şey yapmayalım yani. Daha fazla bence. <laughs> Zorlamayalım.
Son bir detay.
Evet. <laughs> Ben de bu kadar detay yok yani. <laughs>
Teşekkür ederiz.
Teşekkürler, kolay gelsin.
Bak beni utandırdın bugün.